on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü hakkında bir açıklama yapan Tarım ve Orman İl Müdürü Kenan Şahin, "Alın teri ile toprağı yeşertenlerin günüdür, on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü" dedi. Kırşehir Tarım ve Orman İl Müdürü Şahin, yaptığı açıklamada, "Alın teri, emek ve üretim demektir, on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü. Tarımsal üretimin her kademesinde alın teri olan çiftçilerimizin, ülkemizin üretim ve verimliliğinin artması için aylarca güneş altında, yağmur, çamur, soğuk havada tarlasını ilmek ilmek, nakış nakış işlediği gündür bugün. Ülkemizin tarımsal kalkınmasında büyük rol alan kıymetli çiftçilerimiz, alın terleri ile sulayarak yetiştirdikleri sebze, meyve ve tahıllar ile hem dünya ekonomisine hem de kendi şehirlerinin ekonomisine katkı sunmaktadırlar. Kendi hayatlarından fedakarlık ederek fedakarca üretim yapmak için çaba harcayan tüm çiftçilerimizin on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nü kutluyorum, ifadelerini kullandı.
Tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz günlerinde dahi durmadan, yorulmadan çalıştılar. Bir an olsun üretmekten vazgeçmediler. Devletimizin evde kal çağrılarına uyan vatandaşlarımızı gıdasız bırakmadılar. Bizi, ailemizi ve sevdiklerimizi doyuran, ektiği ürün ve yetiştirdiği hayvanın bereketiyle güzel ülkemizin dünyayı besleyen fedakar çiftçileri. on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Gününüz kutlu olsun.